Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kamu iş ilanlarına devam ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü'ne personel alımı yapılacak. Hemen ayrıntılara geçiyorum. Siz de e, bu arada zil butonunuzu aktifleştirirseniz hemen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmadıysanız kanalımıza hemen abone olun. Evet, hemen ayrıntılara bakıyorum arkadaşlar. Şimdi sayacağım branşlarda personel alımı yapılacak. Ayrıca Ankara, İstanbul, İzmir, Mersin, Antalya ve Samsun'da Devlet Opera ve Balesi Müdürlüklerinde alınan esaslar kapsamında solist sanatçı ve sanatçı pozisyonları içinde otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar görev yapmak üzere de dokuz yabancı uyruklu sözleşmeli personel alınacak. Şimdi hemen e, ayrıntılara geçiyorum. Ankara e, Devlet Opera Balesi Müdürlüğü'nde görev yapmak üzere koro sanatçısı soprano bir kişi alınıyor. Sahne üstü ve görev, e, sahne üstü ve gerisinde görev yapan personel pozisyonları denmiş. E, burada da konvit bir kişi alınıyor. E, koro sanatçısı alto, mezzo, soprano bir kişi, koro sanatçısı tenör üç kişi, koro sanatçısı bas iki kişi, bale sanatçısı modern dans dört kişi, bale sanatçısı klasik bale altı kişi, orkestra sanatçısı vurmalı sazlar bir kişi, orkestra sanatçısı kontrabas bir kişi, orkestra sanatçısı trompet bir kişi, orkestra sanatçısı flüt bir kişi, orkestra sanatçısı piyanist iki kişi, toplam yirmi üç sanatçı alınıyor. Sahne üstü de görev yapacaklarda da konvit, kondüvit bir kişi, realizatör bir kişi, heykeltıraş bir kişi, sahne kundurucusu bir kişi, toplam dört kişi alınıyor. İstanbul için alımlara bakıyoruz arkadaşlar. Orke-, orkestra sanatçısı obua bir kişi, orkestra sanatçısı keman bir kişi, fagot bir kişi, klarnet, klarnet iki kişi, trombon bir kişi, trompet bir kişi, arp bir kişi, piyano bir kişi, tuba bir kişi, klasik bale altı kişi, modern dans iki kişi, bariton iki kişi, alto, mezzo, soprano iki kişi, koro sanatçısı tenör iki kişi, toplam yirmi dört kişi alınıyor. Sahne üstü ve gerisinde görev yapmak üzere sahne makinesi iki kişi, sahne demircisi bir kişi, ışık uzmanı bir kişi, toplam dört kişi alınıyor. İzmir için alımlara bakıyoruz. Orkestra sanatçısı keman dört, flüt bir, korna bir, trombon bir, vurmalı çalgılar bir, arp bir, piyanist bir, tenör üç, alto, mezzo, soprano iki, bariton iki, klasik bale beş, toplam yirmi iki kişi. Sahne üstü ve gerisi için sahne makinesi üç, sahne kunduracısı bir, toplam dört kişi alınıyor.
Mersin için bakıyorum. Orkestra sanatçısı keman iki, obua bir, flüt iki, trompet bir, klarnet bir, violensel bir, arp bir, fagot bir, kontrabas bir, tenör dört, soprano üç, bariton bir, alto mezzo soprano bir, klasik bale dört, toplam yirmi dört kişi. Sahne üstü gerisi için ışık uzmanı iki, sesçi bir, kondüvit bir, toplam dört kişi alınıyor. Antalya için devam ediyoruz. Orkestra sanatçısı keman üç, cello iki, flüt bir, klarnet bir, sahne gerisi üstü için sahne makinisti üç, ışık uzmanı bir, bezmeleci bir, e, sahne sanatçısı arp bir, trombon bir, vurmalı çalgılar bir, bale sanatçısı klasik bale altı, koro sanatçısı soprano iki, koro sanatçısı bas iki, koro sanatçısı altı mezzo soprano iki, toplam yirmi iki sahne sanatçısı ve beş sahne üstü ve gerisinde personel alınıyor. Samsun'a bakıyorum arkadaşlar. Bale sanatçısı klasik bale dört, bas bir, koro sanatçısı tenör iki, bariton iki, alto mezzo soprano üç, soprano üç, orkestra sanatçısı keman dört, flüt bir, kontrabas bir, vurmalı çalgılar bir, viola iki, piyano bir, klarnet bir, toplam yirmi altı kişi. Sahne üstü ve gerisinde görev yapacak personel olarak suflör bir, makyajcı bir, sesçi bir, şapka çiçekçisi bir, toplam dört kişi alınıyor. Hemen başvuru şartlarına da bakalım. altı yüz elli yedi Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki şartları taşımak gerekiyor. Özel şartlardan koro sanatçısı için Yükseköğretim Kurumu bünyesinde müzik ve sahne sanatları eğitim veya fakültelerin veya konservatuarların en az lisans düzeyinden mezun olmak gerekiyor. Heykeltıraş için Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Ana Sanat Dalı mezun olmak gerekiyor. otuz beş yaşından gün almamış olmak gerekiyor ve herhangi bir engeli bulunmayacak. Realizatör için Güzel Sanatlar Fakültesi Resim ve Ana Sanat Dalı mezun olmak, otuz beş yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Sahne kunduracısı için İlköğretim Ortaokul okullarından mezun olanlar için eğitim merkezlerinden alınan ayakkabı ve saraciye teknolojisi alanı, deri ve yan ürünleri dalına ait ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birine sahip olmak ya da mesleki ve teknik liselerin ilgili ayakkabı tasarım, üretimi veya ayakkabı ve saraciye teknoloji alanları gibi bölümlerinden mezun olmak ya da yükseköğretim kurumlarının bu alandaki ilgili bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. otuz beş yaşından gün almamış da gerekiyor. Konvidit için yükseköğretim kurumu bünyesinde eğitim veren veya veren konservatuarların opera şan veya bale bölümünden lisans düzeyinde mezuniyet isteniyor. Yine otuz beş yaşından gün alınmayacak. Sahne makinisti için meslek teknik lise veya meslek yüksekokulu mezun olmak, ahşap ve demir montajı işleri yapabilen ve bu alanda kullanılan küçük el aletlerini kullanabilme yeteneğine sahip olmak gerekiyor.
Yine otuz beş yaş sınırı var. Sahne demircisi için halk eğitim merkezlerinden ilkokul ve ortaokul mezunu, ilköğretim mezunu için sahne için eğitim merkezlerinden alınan metal teknolojisi alanı, metal doğrama alanı, metal işletmeciliği dalı, saç işleri dalı ile ilgili ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birine sahip olmak ya da mesleki ve teknik liselerin metal işçiliği, metal teknolojisi gibi bölümlerinden mezun olmak ya da yüksek öğretim kurumlarının bu alandaki ilgili bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. Işık uzmanı için en az meslek, meslek teknik liselerin elektrik elektronik bölümünden veya yüksek öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi, sahne ışık ve ses teknolojisi bölümünden mezun olmak gerekiyor. Sesçi en az meslek teknik liselerin elektrik elektronik bölümünden veya yüksek öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi, sahne ışık ve ses teknolojisi bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. Seslendirme ekipmanlarını ve ses kayıt programlarını yeterli düzeyde kullanmak gerekiyor. Hepsinde otuz beş yaş sınırı var. Bezmeneci için ilk öğretim mezunu olanlar için eğitim merkezlerinden alınan mobilya ve iç tasarım alanı, tekstil teknolojisi alanı, bezmeleme veya döşeme alanı ile ilgili ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birine sahip olmak, meslek ve teknik liselerin tekstil, tekstil teknolojisi alanından mezun olmak veya da yükseköğretim kurumlarının tekstil bölümünden mezun olmak gerekiyor. Koltuk döşeme alanında yetişmiş sanayi tipi dikiş makinesi kullanabilen otuz beş yaş sınırı da yine var arkadaşlar. Suflör için Yükseköğretim Kurumu bünyesinde eğitim veren konservatuarların opera şan bölümünden lisans düzeyinde veya yükseköğretim kurumları bünyesinde eğitim veren müzik fakültelerinin lisans düzeyinden mezun olmak gerekiyor. Makyajcı için en az lise veya denge mezun olmak, eğitim merkezlerinden alınan güzellik, saç bakımı hizmetleri alanı ile ile ustalık, kalfalık ve çıraklık belgelerinden en az birine sahip olmak ya da branşı ile ilgili kamu kurum ve kuruluşlarında düzenlenen ve onaylanan mesleki yeterlilik belgesine sahip olmak gerekiyor arkadaşlar. Şapka çiçekçi için meslek teknik liselerinin moda tasarımı teknolojileri, tekstil teknolojisi, giyim üretim teknolojisi alanlarından mezun olmak ya da üniversitelerin moda tasarımı, tekstil tasarımı alanlarından mezun olmak gerekiyor. Başvurular on beş Ekim yirmi dört Ekim tarihleri arasında yapılacak. E-Devlet, Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı İşe Alım Kariyer Kapısı Civika nokta gov nokta tr adresinden yapılacak arkadaşlar. Son başvuru yirmi dokuz Ekim tarihinde yirmi üç elli dokuza kadar başvurularının yapılması gerekiyor. İstenen belgeler burada var arkadaşlar. Belgeleri de e, linkten bakabilirsiniz. Link bırakacağım zaten. Bu ilan haberini kamu personel alım nokta com'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberin linkini bırakacağım. Burada da ayrıntıları görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere hepsi yazıyor burada da. E, sonunda başvuru kılavuzu var. Bu başvuru kılavuzuna tıkladığınızda da ayrıntılı bilgilere ulaşabileceksiniz. Evet, güncel haberlere devam ediyorum. Lütfen videolarımı beğenip paylaşın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.